Evet tabi bunlar da benim sözleşmem. Benim hepsi burada yazılı tek tek. Şu an yüz elli bin. O da sözleşmem. Benim ismim Halil Demir. Ben de bu elli dört bin mağdur, ev mağdurlar içinde bir tanesiyim. Bizler bu şirketler tarafından mağdur edildik. Ben de bu katılım evlerinden birisine Gaziantep şubesine başvurdum. Ee, Mart'a baş, Şubat ayında başvurdum. Mart ayında teslimatımı alacaktım. Mart ayı gelince onunla görüşüyorduk. Mart ayı geldi, olmadı. Biraz aksaklıklar oldu. Dedi abi kesin sen Nisan'ın yirmisinde teslimatını al-, alırsın. Benim projemde iki yüz elli milyardı. Bunun bir kısım peşinatını ödedim. Ayın yirmisinden yirmisine her ay taksitimi düzenli yatırıyordum ben bunlara. Gittim, dedim Nisan yirmisi de geldi. İşten ayrılmıştı. Yerine, e, birisi bölge müdürü, e, diye atanmıştı. Ona gittik. O dedi ki size yalan söylemiş. Peki dedik nasıl olacak? Dedi sizin teslimatınızı Mayıs'ın ilk haftasında yaparız. Mayıs'a doğru geldik. Biz buna telefon açıyoruz. Bölge müdürü. Adam resmen bize yalan söylüyor. Diyor ki namus şeref sözü, ben sizin paranızı vereceğim. Ben yetkiliyim diyor, halledeceğim. Sen sıkıntı yapma, rahat ol. Peki dedik. Mayıs'ın ilk haftası geldi. Bu sefer dedi ki pandemi oldu, şöyle oldu, böyle oldu. Yok sokağa çıkma yasağı oldu. Oldu da biz, e, kesintisiz, e, her ay, e, ödememizi yapıyorduk. Sistem diyor, e, bu şekil çalışıyor. Sistem hep sizden yana mı çalışıyor dedik. Ses yok. Dedi yirmi beş Haziran. yirmi beş Haziran geldi. Bu sefer ben, e, engelli kızımı götürdüm. Dedim bakın bu kızın bir ev hayali vardı. Bak yüzde doksan altı vücudu felç. Hissetmiyor. Enfeksiyonlu bir yerde yaşıyor. Enfeksiyonlu bir yerde yaşamamak için bizler bu size başvurduk. Bir temiz bir ev alabilelim diye. Sizler ise resmen bizi aldattınız, bize yalan söylediniz. Ki yalan da söylediler. Dördü de bize yalan söyledi. Kalktık bunların şirket sahiplerini aradık. E, sizin samimiyetinize dayanarak, e, sizin işinizi halledeceğiz dediler. Ama ortada bir şey yok. Gittim Dilekçemi verdim geri iade almak için paramı. Gittik. Bu sefer de tavsiye kararı verildi. B D D K el koydu. B D D K T M S F'ye devretti. Hala süreç devam ediyor. Bunun öncesinde müşteri hizmetlerini aradı benim e, ortağım. Kendilerinin müşteri temsilcilerini aradı ki, dedi ki ayıptır, yazıktır, günahtır. Bu insanların hayalleriyle oynamayın. Hatta biraz da terbiyesizlik de yapmayın. Yazıktır, günahtır dedi. Müşteri temsilcisi telefonu kapattı. Kapattıktan sonra hissedarlarından bir tanesi İstanbul'dan bizi aradı. Ortağımla konuştu. Ağza alınmayan galis küfürler savurdu, söyledi, küfür etti. Hatta dedi ki ben senin iki yüz elli milyarlık projeni iptal ediyorum. Senin paranı pavyonda, pavyonda yiyeceğim dedi. Bu hakareti etti. Utanmadan arsız bir şekilde bu küfür etti. Bu kelimeleri kullandı. E ondan sonra dedi ki şirketimiz tavsiye edildi. Tavsiye edildi, tasfiye edildi de niye bize söylemediniz? Niye bizi aramıyorsunuz? B D D K el koydu. B D D K dedi süreç devam ediyor. T M S F'ye devretti. Şu an T M S F'yi bekliyoruz. Hala süreç devam ediyor diyor. Ve bunu toparlayayım. Bizi mağdur ettiler. Biz mağdur değildik. Biz bu şirket tarafından özellikle mağdur edildik. Şimdi onlar diyor biz de mağdur edildik. Siz neyiniz mağdur edildiniz? Siz zaten biliyordunuz bu sürecin yaşanacağını. Bize haber etmediniz. Özellikle çalışanları adeta bize sahipler de yalan söylediler. Şu an Adıyaman merkezde ailesi takır takır inşaat sektöründe çalışıyor ve para kazanıyor. Altında trilyonluk arabalar ve bunu kendileri söylüyor. Buradan sesleniyoruz sizin aracınızla. Başta Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere etkili ve yetkili kişilere, bütün kurum ve kurum ve kuruluşlara sesleniyoruz. Allah için bu mazlumların sesine ses olsunlar. elli dört bin kişi, ne huzur kaldı. Aileler şu an psikolojik sorunlar yaşıyor. Bunları yaşamamak için, ailelerin dağılmaması için, Allah için buna bir el atın. Allah razı olsun.